Merhaba arkadaşlar, bugün sizlere minik bir yanardağ yapacağız. Malzemelerimiz sirke, e, gıda boyası ve karbonat olacak. İlk önce karbonatımızı yanardağımızın içine döküyoruz. Evet, bu kadar yeter. <clears throat> Şimdi de yanardağımıza lav görünümü vermek için sirkemize biraz gıda boyası damlatıyoruz. Tamam. <clears throat> Şimdi de biraz da yanardağımıza bakıyoruz. Evet, bu kadar. Yeter. Evet, şimdi de sirkemizi buraya dökeceğiz. Biraz. Ha. Gördüğünüz gibi lav, lav gibi oldu. Bunun nedeni karbonatla sirke tepkimeye giriyor ve lav görünümü oluşuyor.